Kuyruğu düşmüş kertenkele gibi oradan oraya geziyorum. Cevher Başkan'ın kızı.
Sefer Başkan'a söyleyeceksin değil mi?
Oğlum hayatımda ilk defa bir şeyden çok korkuyorum.
Çok güzeldi ama. Sen hep yanımdaydın.
Babam mı gönderdi seni?
Teşkilat.
Harun bizi götürebilir.
Bu durumu kendimiz için kullanabiliriz. O da bize
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Sizden ricam videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Evet, Teşkilat yeni bölüm yeni fragmanı sizinle paylaşırken Teşkilat'ı kimler izliyor peki arkadaşlar? Teşkilat kaç sezondur yoluna devam eden ve farklı farklı oyuncularla her sezonda yeni bir damgaya vurmaya devam ediyor. Peki yorumlarınızı bekliyoruz Teşkilat için. Yorum yaparken de kanalımıza abone olursanız bize destek vermiş olursunuz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.